Arkadaşlar merhabalar, hepinize iyi çalışmalar. Bugün üç dört beş yayınlarından bir türev sorumuzu sizlere çözeceğim. Arkadaşlar f türev x eşittir f kare x çarpı üç x kare, f iki bir ise f bir bizden isteniyor. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz her iki tarafın integralini alsak sıkıntı yaşarız. Yani sağ tarafın integralini almada sıkıntı yaşarız. Şöyle ifade edebiliriz. F kare x'i paydaya atarız buradan. Paydaya atarsak arkadaşlar f türev x bölü fx'in karesi eşittir üç x kare. Şimdi burada dikkat ederseniz arkadaşlar her iki tarafın integralini aldığımda sağ tarafta sıkıntı yok. X küp artı c bir diyelim. E, sol tarafın integralini aldığımda bu bölümün eksi bir bölü x'in eksi bir bölü fx'in nedir arkadaşlar? Türevidir. Onun için burada eksi bir bölü fx artı c şeklinde, buna da c iki diyelim, e, şeklinde integralini alabilirim. Veya burada şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada fx'e u dersiniz. E, dx f türev x dx eşittir du. Yerine yazdığımız arkadaşlar şöyle bir ifade olur. E, du bölü fx yerine u yazma u kare. Bu da nedir arkadaşlar? E, bir bölü u eksi bir bölü u artı c şeklinde. Buradan da aynı sonuca ulaşırsınız. Şimdi burada arkadaşlar burası önemli yani. Yani şuradaki ifade hatta kalıp şeklinde ezberleyin. Yani bu eksi bir bölü fx'in türevidir arkadaşlar. Buradan devam edelim. İki tane c var. Bir tane c yapabiliriz bunu. Eksi bir bölü fx eşittir x küp artı c şeklinde yazabiliriz. Şimdi bize burada ne verilmiş arkadaşlar? Bakın f iki bir verilmiş. Yani burada f iki bir ise c'yi bulabilirim ben burada. Şimdi iki yazalım x yerine. Eksi bir bölü f iki eşittir. E, iki yazmıştık. sekiz artı c. Eksi bir bölü eksi bir bölü sekiz artı c eşittir f iki. f iki yerine ne yazacağız? bir yazacağız. bir yazdığımız zaman eksi bir bölü sekiz artı c eşittir bir. Buradan gençler e, yer değiştirelim. Eksi bir eşittir sekiz artı c'den eksi dokuz eşittir c. Şimdi c'yi bulduk. C'yi bulduk. Yerine yazalım. E, yerine yazalım. Burada fonksiyonu da yerine yazalım. Eksi bir bölü fx eşittir x küp eksi dokuz. Şimdi bizden ne isteniyor? F bir isteniyor. bir yazalım. Eksi bir bölü f bir Eşittir bir yazdığım zaman eksi sekiz. Eksi bir bölü eksi sekiz eşittir f bir. O da eşittir gençler ne olacak? bir bölü sekiz olacak. Buradan sorumuzun cevabı Ceyhan olacak. bir bölü sekiz. Arkadaşlar ikinci sorumuz bilgi sarmalı A Y T denemelerinden bir türevin geometrik yorumuyla ilgili bir soru. Şimdi burada arkadaşlar gx ve fx fonksiyonları verilmiş ve D doğrusunda eksi iki ve altı noktasında teğetler, teğet bu D doğrusu. Şimdi burada arkadaşlar bir D doğrusunun denklemini yazalım. Eğimimiz iki bölü dörtten nedir? bir bölü iki. O zaman doğrumuzun denklemi ne olacak? X bölü iki, sıfır yazdığımızda y değerimiz iki olması için artı iki yazabiliriz. Bu D doğrusunun denklemi. Pratik olarak hemen yazdık. Şimdi burada arkadaşlar f altı, altı noktasındaki y değerimiz ne olacak? altı bölü ikiden üç, beş olacak. Peki f türev altı noktasındaki e, teğetimizin eğimi bu doğrunun eğimine eşit, yani bir bölü iki. Geldik buraya gx fonksiyonuna. Burada arkadaşlar g eksi iki, g eksi iki noktasındaki y değerimiz ne arkadaşlar? Eksi iki yazarsak eksi bir artı bir olur. Peki eksi iki noktasındaki eğimimiz bu doğrunun eğimi. G türev eksi iki eşittir bir bölü iki yazabiliriz. Şimdi burada arkadaşlar bize bir fonksiyon verilmiş. Hx fonksiyonu. Bunun h türev ikiyi bizden istiyor. Şimdi burada hemen bir türev alalım arkadaşlar. Türev alalım. Çarpımın türevi neydi? Birincinin türevi f türev üç x, içinin türevi yani üç çarpı ikinci ifade, ikinci fonksiyon artı birinci fonksiyon olduğu gibi yazıyoruz. Çarpı ikinci fonksiyonumuzun türevi eksi x, içinin türevi eksi bir. Bu şekilde ifade ettik. Şimdi burada arkadaşlar devam edelim sorumuza. Şimdi bizden h türev iki isteniyor. X yerine iki yazarsak gençler ne olur burada? Hemen ifade edelim. Türev iki eşittir f türev altı çarpı üç g eksi iki artı f altı çarpı g türev eksi iki çarpı eksi bir. Bu şekilde ifade ettik. Şimdi burada arkadaşlar altı noktasındaki türevimizin eğimi neymiş? bir bölü iki çarpı üç bir bölü iki çarpı üç g eksi iki eksi iki noktasındaki y değerimiz ne olacak arkadaşlar burada? bir çarpı bir artı f altı altı f altı nedir arkadaşlar? beş E, g türev eksi iki. Doğrumuzun eğimi burada bir bölü iki çarpı eksi bir. Evet arkadaşlar, toparlıyorum işlemi. üç bölü iki e, eksi beş bölü iki. Buradan sonucumuz eksi iki bölü ikiden cevabımız eksi bir olacak. Ceyhan olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.